Pazarcı dayı. Elektronikler kütür kütür. Gel hepsini götür. Pazarcı dayı yine sizin için şahane bir ürün inceliyor. Bu ürün hem hafif hem çift katmanlı hem de sızdırmaz özelliğe sahip bir ürün. Isı göstergeli On The Go akıllı termos olarak geçiyor. Bu termos sayesinde içerisine koyduğunuz suyun artık soğuyup veya ısındığını çok net bir şekilde anlayacaksınız. İnşallah güzel çalışıyordur. Polo Smart yine burada bir şeyler yapmamıştır. Polo Smart yine güzel bir ürün getiriyor. Kapağındaki led gösterge sayesinde bu ürünü çok rahat bir şekilde kullanacaksınız. İçerisindeki suyun derecesini anlayıp ona göre yudumlayıp ona göre içebilirsiniz. Tabii içerisindeki gösterge sayesinde aslında ateşinizi de ölçebilirsiniz. Bu da bir dipnot. Vücudunuzun herhangi bir yerine dokundurun. Ortalama bir dakika bekleyin. Ondan sonra ürün size dit dit ses çıkar. Ya şaka yapıyorum. Böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. Ürün dayanıklı ve sağlam, yıkanabilir ve sağlıklı. Tabii bunu Polo Smart diyor, ben demiyorum. Ürünü yakından alıp kullanan kişiler lütfen yoruma yumulsun. Orada lütfen ürün hakkında düşüncelerinizi yazın. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Pazarcı dayının dediklerini yapın, yaptıklarını yine yapın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.